Merhaba arkadaşlar, bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator diyeceğim ama büyük upgrade geldi. Pet Simulator X oynuyoruz arkadaşlar. Çok duygulandım. Neyse, köpeği seçmeyeceğim. Kediyi seçeceğim bu sefer. Kediyi de çok severim. Hayır, dur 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 dur. Aa, ben gruba katılmıştım. Bir Games Pet'im var. Şöyle ismi de yok. İsmi tabi değiştireceğim. Dur. Şunu ismini değiştirmem lazım. İsim değişmiyor. İsim değişmiyor. O yok mu oyunda? İsim nasıl değişme şey özelliği yok. Nasıl olmaz bu? Dur dur, ben ismi değiştireceğim. Bu ne? Heh, buradaymış. Tabii ki King. King Kong. Oh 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 oh. Maşallah maşallah maşallah. Şunun yanına bak. Ama eskiden böyle değildi eski şey. Ee, neydi ya? Eskideki Pet Simulator böyle değildi. Direkt çıkartırım alırdık. Böyle direkt, hatta direkt paraya gelirdi. Çok iyiydi eskiden. E, şimdi de iyi. Ya ben bayağı sevdim. Ben tabletten biraz oynadım oyunu. Tabletten oynadım. Şu telefondan oynuyorum. Bugün neyse, bugün bir Golden Pet'i yapmaya çalışacağız. Bir de on K kasmaya çalışacağız. Şurada on K bir yer var. On açmaya çalışacağız. Ya da yani Pet Simulator X ya. Pet Simulator bir ve ikinin birleşimi harika. Bakalım. O yer açık mı? on K. Öf, boş şey videosu zamanı geçecek. Hatta kadar üç yüz ilk pet. Şuradan üç yüz kasacağım. Yani ben çok heyecanlıyım. Pet Simulator bir de iki de ben çok seviyordum. Hayır, ben pet falan almayacağım. Yok, e, bunu kabul edemem. Bunu kabul edemem. Yes. Maalesef, çünkü bunda trade kapatma var mı? Yok. Bunda iki sıra yardım almadan bitireceğiz arkadaşlar. Kendime hedef koyup bir kişide bile yardım almadan bitireceğim. Böyle bir hedefim var. Ya orayı bu peti alsaydım iki dakikada bir de biterdi yani. O yüzden ben kendim kasacağım. Emeğim olduğunu göstermek istiyorum. Geçenki gibi yapmayacağım bu sefer. Yani ve ilk petimi Golden yap. Yok ilk. Eğer iki tane iPad'den çıkarsa Golden'a deneyeceğim. Çünkü yirmi dokuz şanslı oluyor diye biliyorum. He yok, Golden istesem de açamam. Elmasım yok. Hadi üstü üçlük. Tavşan çıktı gördüğünüz gibi. <gasps> Şurada gözükmesi çok kötü olmuş. Keşke gözükmeseydi. üç, iyi, bir, iki, üç. Çok komik. dört.
Şimdi şurası saldıralım. Bir kişi saldırıyormuş zaten. Abi şu adam ne, ne biçim sövmüştür bana. <laughs> İki saat burada adam kasıyor ve size direkt dalıyorsunuz. Çok komik. Çok komik. Şurada, şurada bekleyelim arkadaşlar. Neyse. Ne yapacaktım ben? Heh. Biraz gem kasacağım. Golden pet yani. Ben bir kalp biriktirip geleyim. Yeni pet açacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz gibi bu kırıldı. İyi dokuz var. Hemen dal buna. Hemen hemen hemen. bir, iki, üç. üç kere tıkladım ki. üç kere tıkladım. Neyse ben şunu kırayım. Şurada kırırsın. Evet arkadaşlar, kasa kırıldı kıracak ve içine girdi. Bu kardeşle beraber. Kardeşimle beraber. Bu kardeşim değil burada. Kardeşle beraber. E, bin yirmi bayağı geldi. bin üç yüz olur mu? Var bin üç yüz alsam. Şunu kırarsam bin üç yüz olur ama. Az minik bir para lazım. Tamamdır. bin üç yüz oldu. Bir tane bir K'lık açacağım. Bir tane de üç yüzlük açacağım. Yani bir K'lık ve üç yüzlük açacağım bir tane. Bakalım ne olacak. Ben çok severek oynarım. Ve bir K bu iki ve dokuz, iki ve dokuz K'lıklar ise şey arkadaşlar. Bunlar Golden'ı. Ama açacağız sonra da Cowboys yani inek Türkçesi. yedi gücü var. Bir de şu üç yüzlükler açalım. Buna en iyisi bile Go Golden en iyisi bile yedi gücü diğeridir. Yani kedi çıktı. Kedinin gücü kaç? Kedinin gücü iki. Dur. iki ise her şey değişecek. Bu sefer King'e çok çabuk elveda diyoruz. Yine bu geliyor. Neyse ben ben şimdi bir K kasayım yine. Hadi üç K kasayım. Evet arkadaş, evet, ar <laughs> evet arkadaşlar işte de üç bin paramız oldu ve üç yüz altmış ikide elmasım oldu. Bir görev tamamladım. Para görevini tamamladım. Ve gold açabiliyorum bunlardan. Hangisini açsam bilemedim. Golden açıyorum. Golden açtım. Bunny geldi. Bakalım gücü ne? Bakalım gücü dokuz. İyi. Bu neydi adı? Godzilla. Bunun da adı Godzilla yaparım. Hemen. Hemen yaparım şöyle. Umarım telif yemeyim, yemem. Bakalım Golden yapabilecek gibi bir şey. Aslında bir petimi Golden'a deneyeceğim. Kara vuracak mı? Hangisi dese Big Gatsby'de ben kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Şu kediyi kullanmıyorum ama. iki yüz elli, dört yüz, dört yüz elmasım yok ki benim. dört yüz elmasım yok. Neyse ben biraz daha kasayım.
Evet arkadaşlar. Bakalım bir tane daha göz çıkacak mı bundan? Bakalım ben çıktı. Sağlık olsun. Bakalım şimdi binlikte atıyorum yine. Yo, bir tane daha binlikte açacağım. Chicken geldi, yani tavuk Türkçesi. Şu sekizlikler gelsin ne kadar olur. Cover yani inek sanırım. Yanlış bilgi vermeyeyim burada. sekiz. Şunu ve şunu çıkardım. Onun yerine tavuğu ve ineği takıyorum. Mü. Böyle de komik de. Şimdi yedi ve yediyi risk'e atarak. Uy, çok güzel. Çok büyük risk aldım ama yirmi bir oldu. Şimdi iki tane yetmiyor değil mi? altı diamond mı istiyor? Hayda. Lin lin lin. <laughs> Böyle başka param yok değil mi? Neyse. Şu küçük tavşan takacağım sana. Neyse ben biraz daha gemal kas. Evet arkadaşlar, bir pet daha açıyorum burada. Gördüğünüz gibi açtım. Ve ilk gün bin beş yüz para mı veriyordu? Bu para mı veriyordu? İyi, bu parayla ne yapayım ne yapayım? Şundan bir tane daha açayım mı? Yok. Para biriktireyim. yedi. Ya çünkü bana sekiz lazım. sekiz de bende yok. Neyse şimdi yine dur ben ben bir görevlere bakayım ya. Hmm, şu görevi, şu Kore Kolet gö görevini yapabilirsem harika olur. Acaba denesem mi? Yok deneyeyim. Neyse ben on K'ya kasayım mı? on K'ya kasmaya deneyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda elmas sıkıntımız kalmayacak. İşte bu. Harika, beş yüz elmasım oldu. Güzel güzel golden artık yapabilirim petlerime. Şuradan yedi yüz liraya, şu yedi yüz lira herhalde. Bu arada biraz para. Hoppala paşam. Maşallah beş yüz beş coin, pardon game'im oldu. Açtım şimdi coin diyerek diye diye. Bugün bugün güçlü petler yaptım. Yapacağım. Ya daha iki tane daha golden hedefliyorum. Bir tanesi buradan, buradan yapacağım. Bir tanesi şansı artık. Çıkarsa. Bunny geldi yine. Başka başka bir şey gireydi. Neyse dokuz güç arasında hayır demem. Biliyorsunuz ki Godzilla ve Kong benim petlerimin adı. Şimdi ne yapsam, dur dur. Bir saniye, ben yine bindik. Bir saniye.
Ar- arkadaşlar siz sürpriz yapmak için dokuz bin biriktiriyordum. Ama kasa buldum diye tek ben kasıyorum. Harika. on bin var, on dokuz bin çıkar mı lan bundan? Bir tane şu büyük yumurtaları açarım. Bir tane bir tane şuraya açarım. Harika olur, neyse. Şu kasa kırarız. Evet arkadaşlar, şu üç kişi yüzünden kasalar büyük ihtimal on dokuz bin alacağım parayı bu üç yüzünden alamadım. Ya Allah bir gibi yapsın ne diyeyim yani. Ama yaptığı büyük bir ayıptır. on bine kadar ben aldım. Yaptığı ayıptır yani. Bir de real kartlardan ayıp ama yaptıkları çok ayıp bir şey. Bu yani otuz dakika boyunca ben burada o kasayı kırmak istiyorum. üç kişi geliyor, ben niye kasa kırırdım? Yani yaptıkları ayıptır, günahtır. Yani bir daha yani ne bileyim V I P şeyi mi alsam ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu, böyle oyuncular lütfen olmasın oyunda ya. Yani iki saat emek veriyorsunuz. iki dakikada emeğiniz boşa gidiyor. Büyük ihtimal beni bir sürü kişi anlayacak. Neyse belki size yapıp geleyim. Tövbe ya. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bayağı elmas kasıyorum. Şu petlerim şuraya gitsin ama gerçekten yaptıkları ayıptır. Ben on dokuz bin yine kastım. on biri ben ilk başta verdiğim sözü her zaman tutarım arkadaşlar. Hadi. Ha, açılmıyor. Kardeşim fakir değil, param var. yüz bin mi istiyorsun? on birim var. Rahat otur aç. Chill. Elmasını güzel yap. Neyse hepsi arayayım. Şimdi de dokuz binlik pet açacağım. Arkadaşlar ben bir tane şu birden çıkardım. Yine şu bir çıksın ya. Lütfen otuz dörtlük ver. O zaman garanti golden olur. Ya niye bu lamayı veriyorsun ya? İkisi de güçlü de aynı ama birleşmezler ki. Hadi ol. Hadi ol. Fire. Çok iyi gidiyordum. Hadi ol. Ya fire verme. Oh be. De şükür. otuz sekiz gücü var ve şu King Kong çıkıyor. Yine yine King Kong giriyor. King Kong. İki King Kong, iki Godzilla var gördüğünüz gibi. Dur emin olayım, Godzilla King Kong aynen. Bugün arkadaşlar neler yaptığımı açıklarsam şu on K lanet bölgeyi açtım ve yumurta yani dört tane golden pet süsü verdim, onu da yaptım. Ya ben neden ne istiyorsunuz?
Bu arada arkadaşlar A M X videosu için kötü haberi var. Herkes büyük ihtimal merak ediyordur. O video büyük ihtimal bir daha gelmeyecek. Yani o o, o Avans videosu büyük ihtimalle filerdi. Bir daha Avans videosu gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü çok sıkıcı arkadaşlar. Siz ben bile onu oynarken ciğerim soruyor. Bitmesini istiyorum oyunun. Yani çok sıkılıyorum. Zaten Mayıs ayından bile oyunu çektiğimden beri ara ara giriyorum. Yani hiç girmediğim oluyor bazen. Özellikle arkadaşlar Amasik videosu gelecek bir söz vermeyeyim. Ama yakında başka mini seriler gelecek arkadaşlar. Belki Amasik gibi King seri olmasa da gelecek arkadaşlar. Çok özür diliyorum hepinizden. Neyse. İkinci, üçüncü Pet Simulator X videosunda görüşürüz.